Kolajenin uyarılması, yeni kolajenin yapımı doğal ve güzel bir sonuç. Cildi de koruyan bir tedavi aynı zamanda. Ben sevdim bu işi. <laughs> Şehir efsanelerinden ve hurafelerden kurtulmanın zamanıdır. Merhabalar. Güne kahvesiz başlayamayanlar var mı benim gibi? Evde bir tane içtim. Şimdi bir de Türk kahvesiz olmaz diyerek hastalarım başlamadan çekimlerimi keyifle yaparken kahvemi de içmek istedim izninizle. Çok seviyorum. Çok da faydalı. Kararında tüketildiği zaman. Ama tabii ki katkı maddeli kahvelerden bahsetmiyorum. Özellikle Türk kahvesi ya da filtre kahve tüketmenizi öneriyorum. Çok güzel sorular göndermişsiniz. Teşekkür ediyorum. Şimdi gördüm ki çok merak edilen bir konu var. Ameliyatsız yüz germe. Bugün de istedim ki onu birazcık konuşalım sizlerle. Ameliyatsız yüz germe konusunda sizden gelen soruları da göz önünde bulundurarak kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Ameliyatsız yüz germe yöntemi halk arasında da bilindiği adıyla hifu, odaklı ultrason teknolojisidir. Yani ses dalgalarının derinin dermis tabakasına, smas tabakasına, epidermis tabakasına, yani farklı katmanlarına, farklı derinlikteki başlıkları sayesinde ulaşarak orada ses dalgalarıyla bir uyarı yapmak, bir ısınma ve dolayısıyla uyarı sağlamak mümkün. Bu uyarı neticesinde de o bölgelerde kolajen ve elastin uyarılarak cildin, dokunun, yüzün sıkılaşması, toparlanması, şekillenmesi sağlanmakta. Hedefimiz yüzde lifting ve şekillenme sağlamak. Hifu yüz ve boyun bölgelerine uygulanır. Ama yüz bölgesine uygulanırken yüzün orta hattına yapmamak gerekir. Bu bölgelerde farklı problemlere yol açabileceği için kontraindikedir. Yani uygulanmaması gerekir. Yüzün diğer bölgelerinde, boyun bölgesinde, gıdı bölgesinde, kolda sıkılaşma hedeflediğimizde, diz kapağı üzerindeki sarkmalarda sıkılaşma hedefliyorsak ya da o bölgede bir doku fazlalığı, yağ fazlalığı varsa kombine tedavilerle birlikte iç bacak sıkılaşmasında, karın bölgesinde doğru hasta, doğru endikasyonla uygulandığında güzel sonuçlar veren bir tedavidir. Yüzü eritir mi derken herhalde yağ dokuyu kastediyorsunuz. Böyle bir soru gelmişti, o yüzden bunu cevaplamak istiyorum.
Yüzdeki yağ dokulara kadar erişen bir derinlik değil. Erişmesini istediğimizde on üç milimetrelik başlığı kullanıyoruz ve işte o zaman o başlıkla da zaten yüz bölgesine uygulama yapmıyoruz. Kollarda, diz kapağı üstünde, gıdıda veya bacaklarda o başlığı, yani vücutta aslında biz o başlığı tercih ediyoruz. Dolayısıyla yüz bölgelerinde böyle bir eritme yapmaz. Aksine kolajeni, elastini uyararak dokuda yarattığı sıkılaşmayla, şekillenmeyle birlikte oldukça fresh ve natürel bir görüntü verir. Ama dolgu varsa eğer yapılan bölgede, o zaman dolguların ya da toksin uygulamalarının süresinde çok minimal bir kısaltma yapabilir. Çoğu zaman çok da fark edilir bir süre kısalması da gerçekleşmez. otuz otuz beş yaşları civarında başlanabilir. Her şeyde olduğu gibi ben hep söylüyorum, genel bilgileri tabii ki göz ardı etmemek gerekir. Ancak yaptığımız tüm tedavilerde hep kullandığım kelimedir. Kişiye özel kararlar, kişiye özel tedaviler. Burada yüzü doğru okumak, doğru değerlendirmek, kişinin risk faktörlerini göz önünde bulundurmak, genetik yatkınlıklarını göz önünde bulundurmak bu kararı vermemizde bize katkı sağlar. Ama ideal otuz otuz beş yaş civarında başlamaktır ve düzenli olarak bu tedavinin yapılmasıdır. Etkisi işlem yapıldığı anda bile tabii ki bir fark görecektir hastalarımız. Ama tam etkinin başlaması, kolajenin uyarılması, yeni kolajenin yapımı ve cildin buna gösterdiği cevapların karşıdan görünür hale gelmesi bir ay, bir buçuk ay gibi bir sürede başlar. Üç ay gibi bir sürede ortalamada oturmuş olur artık yüzün şekli. Süre olarak da yaklaşık bir, bir buçuk yıl sürer. Biz hastalarımıza senede bir tekrar şeklinde bir idame tedavisi öneriyoruz. Yanı sıra yapacağımız diğer uygulamalar, diğer tedaviler, anti-aging tedavilerde bazen bu süreyi daha uzatabilmekte. Bu konuda özellikle düzenli yapılan hifu uygulamaları, tedavileri sonrasında hastalarımızda çoğu zaman farklı tedavilere ihtiyaç kalmadığını da görmekteyiz. Bu da sevindirici bir durum tabii. Hem natürel bir sonuç, hem doğal ve güzel bir sonuç, hem de aslında cilde yapılan bir yatırım. Hifu tedavileri, ameliyatsız yüz germe diye geçen odaklı ultrason tedavileri. Cildi de koruyan bir tedavi aynı zamanda. Çünkü cildin altında dermis S M A S tabakasına işlem yaparken epidermis tabakasını, üst tabakayı da oldukça korumakta. Orada bir ısınma yaratmadan direkt derinde ısınma ve iyileşme, hasarlama yaratmakta. Çok teşekkür ediyorum. İlginiz, desteğiniz, takibiniz için sorularınızı bekliyorum. Hangi konu ilginizi çekiyorsa lütfen yazın. Şehir efsanelerinden ve hurafelerden kurtulmanın zamanıdır.